Sevgili arkadaşlar, ilişkiler genellikle monotonlaşır. Çok müsait olduğunuzda, zamanınızın çoğunu partnerinizle geçirdiğinizde daha az arzu edilir bir adam olursunuz. İster ilişkinizi yeni bir seviyeye taşımak olsun ya da sönmüş ilişkiyi canlandırmak olsun, hiç fark etmez. Onun sizi özlemesini nasıl sağlarsınız? Bugünkü videomuzun konusu bu. Birazdan anlatacağım bu ipuçlarını ilişkinizi daha canlı ve güçlü hale getirmek için kullanabilirsiniz. Birincisi, fiziksel mesafeyi koruyun. Sevdiğiniz kadına duygusal olarak daha yakın olmak istiyorsanız aranızdaki mesafeyi korumalısınız. Her grup toplantısı veya etkinliğinde sürekli onun yanına oturmayın. Siz orada değilseniz katılımınızı görmek isteyecek ve sizi özleyecektir. Doğru koşullar altında bu strateji faydalı olur. Bilge biri şöyle bir şey söylemiş. Mesafe gönülleri doldurur. Ayrıca mesafe partnerinizin sizi isteyip istemediğine karar vermesine de yardımcı olacaktır. Dolayısıyla önceliği sizseniz sizi kesinlikle özleyecektir. Fiziksel mesafe olduğunda yanınızda olmak isteyecektir. İkincisi, duygularınızı kontrol edin. Bu şekilde davranmanız ona saygı duymamanız ya da jestlerine yanıt vermemeniz gerektiği anlamına gelmez. Mesele sadece alttan almak ve sabırlı olmaktır. Duygularınıza, zamanınıza ve enerjinize yapacağınız yatırım onu rahatlatacak ve gevşetecektir. İşte kayıp parça burada bulunacaktır. Ona sizin için yaptığı her şeyi takdir ettiğiniz izlenimini vermeyin. İster bir hediye, ister gönderdiği çevrim içi bir emoji ya da giydiği yeni bir kıyafet için olsun. Jestler ve iltifatlar bekleyebilir. 3. Onsuz birkaç şey deneyin. Arkadaşlarınızla vakit geçirmek, ona biraz alan tanımak sizi düşünmesine neden olacaktır. Birbirinizi özleyeceğiniz noktaya gelmeniz için tek başına seyahatler düzenleyebilirsiniz. Veya erkek grubuyla kaçamaklar da keşfedebilirsiniz. Bu muhakkak onu aldatacağınız bir ortama gitmek anlamına gelmez. Erkek çetesiyle takılmakta bir beis yok. 4. Romantizmi geliştirin. Eğer sizi özlüyorsa ve o sarılmalara, kucaklaşmalara ve öpücüklere özlem duyuyorsa bu aranızdaki kıvılcımı yeniden ateşleyecektir. Birbirinizle biraz fiziksel temas kurma arzusunu geliştirebilirsiniz. Eğer biraz çekingen davranırsanız bu yakınlığı daha da artırırsınız. Ona çok yakın oturmamaya çalışın. Ayrıca ona eğilmeyin ve sarılmaktan da kaçının. Bu fiziksel dokunuşlardan kaçınmak onun zihninde şüphe uyandıracaktır. Biraz hileli de olsa sizi özlemesine yardımcı olacak hareketlerdir bunlar. 5. Onu biraz kıskandırın. Bu neredeyse her zaman işe yarayan eski usul bir stratejidir. Siz ve partneriniz uzun mesafeli bir ilişki içindeyseniz eğer, harika vakit geçirdiğinizi göstermek için iş arkadaşlarınız, meslektaşlarınızla Fotoğraflar çektirip bunları sosyal medyaya koyabilirsiniz. Bu şüphesiz onu unutulmuş ve kıskanç hissettirecektir. Devam ediyoruz. Gizemli ol. Ona her şeyi tek seferde anlatmayın. Bazı şeyleri kendinize saklamanız sorun değil. Özellikle de eşinizin sizin hakkınızda daha fazla merak etmesini istiyorsanız. Sadece onu kendinize daha fazla çekecek şeyleri söylediğinizden emin olun. Tam tersini değil. İnsanlar bir şey anlamadıklarında bu onların dikkatini çeker. Gizemli davrandığınızda onun ilgisini de çekersiniz. Hareketlerinizi tahmin etmesini kolaylaştırmayın. Bir sonraki hamlenizi asla tahmin etmemesi için bazı şeyleri değiştirin. Eğer geceleri onu arıyorsanız değiştirin. Öğleden sonra aramaya başlayın. Asla belirli şeylere bağlı kalmayın. Bu onu sizin hakkınızda tetikte tutacak, çok fazla merak duymasını da sağlayacaktır. Aklınızdan her zaman neler geçtiğini merak edecektir. Siz onun yanında olmadığınızda neler yaptığınızı merak edecektir ve sizi özleyecektir. Bu şöyle olmamalı. Yani ondan bir şey saklıyormuşsunuz ya da onu aldatıyormuşsunuz gibi görünmemelisiniz. Diğer maddemizde şu var arkadaşlar. Onunla eğlenceli vakit geçirin. Eğer kız arkadaşınızın sizi özlemesini istiyorsanız onunla kaliteli zaman geçiren bir erkek olmalısınız. Burada bahsettiğim şey belirli bir zaman dilimini harcamak değil elbette. Kaliteli zaman geçirmek demek yokluğunuzda hatırlayabileceği anılar biriktirmek demektir. Sadece fiziksel olarak yanında olmanız gerekmez. Etrafta olmadığınızda hatırlayacağı şekilde zaman geçirin. En önemli maddelerden biri şu arkadaşlar. Çok yapışkan olmamak. Belki bu size tuhaf gelebilir ama uymanız gereken bir gerçektir. Bunun anlamı onu bütün gün kontrol etmek zorunda olmamanızdır. Onun da kendi hayatı var, sizin de. Ona biraz alan ve zaman vermelisiniz. Şimdi bunun size nasıl fayda sağlayacağını merak ediyorsanız temel olarak ona biraz alan verdiğinizde sizi, zamanınızı, ortaklığınızı ve varlığınızı düşünmeye başlayacak. Ayrıca sizi özleyecektir. Dışarı çıkın ve kendi hayatınızı yaşayın. Hayatınızı yaşamak demek bir ilişkide kendinizi kaybetmemeniz gerektiği anlamına gelir. Ondan önce bir hayatınız vardı. Nasıldı? Nasıl yaşıyordunuz? Bir hatırlayın. Arkadaşlarınızla, ailenizle bir şeyler yapmalısınız. Hobileriniz vardı. Onlara vakit ayırmalısınız. Ondan ne kadar çok ayrı kalırsanız o kadar çok sizi özleyecektir. Güçlü bir davranış benimseyin. Bir kadının sizi özlemesini sağlayan en önemli faktörlerden bir tanesi etkileşimi azaltmaktır. Eğer ona sürekli ulaşırsanız sizi özleme şansı kalmaz. Bunun yerine sizi özlemesi için biraz sebep ve biraz zaman ayırın. Sizi daha fazla istemesini ve özlemesini istiyorsanız sürekli ulaşılır olmayın, sürekli iletişim halinde olmayın ve onu kontrol etmeyin dedik. Elde edilmesi Zor biri olun ama oyun oynamayın. Sizi psikolojik olarak özlemesini sağlamak için biraz zoru oynamanız gerekebilir. Sürekli boş olmadığınızdan emin olun ve ona zaman zaman meşgul olduğunuzu ancak yoğun programınıza rağmen ona zaman ayırmaya istekli olduğunuzu da gösterin. Bu şekilde zamanınızın ne kadar değerli olduğunu anlayacak ve ona öncelik vermenizi gerçekten takdir edecektir. Onun için zamanınız olduğunda ona iyi davranarak ve hayatına ilgi duyduğunuzu göstermek için onun hakkında sorular sorarak onunla geçirdiğiniz zamanın iyi bir zaman olduğundan emin olun. Bir diğeri de şu arkadaşlar. Duygusal zekayı göstermek. Duygusal zeka önemli bir çekim faktörüdür. Duygusal zeka kendi duygularınızı anlama ve yönetme, ayrıca başkalarının duygularını tanıma ve etkileme yeteneğinizdir. Bir ilişki bağlamında duygusal zeka, onunla empati kurmayı, duygularını onaylamayı ve ihtiyacı olduğunda yanında olmayı içerir. Duygusal zekaya sahip olarak ona sadece iyi zamanlar için orada olmadığınızı gösterirsiniz. Yani hayatın iniş çıkışlarında onu desteklemek için oradasınız. Bu tür duygusal bir destek kolayca bulunabilen bir şey değil. Eğer bunu sizinle birkaç kez deneyimlerse, siz orada olmadığınızda sizi özleyecektir. Ayrıca duygusal zeka göstermek, ona ne zaman alan tanıyacağınızı ve ne zaman ilgi göstereceğinizi bilmek anlamına da gelir. Bir kadının sizi özlemesini sağlamak demek, oyun oynamak ya da manipülasyonla ilgili değildir. Gerçek derin bağlar kurmakla ilgilidir. Bütün zamanınızı birlikte geçirmediğinizde, onu sürekli arayıp saatlerce telefonda vakit geçirmediğinizde, ilişkinizde aranan ve özlenen kişi siz olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.